Albay Vedat Karadağ, 48. Hudut Tugayı Künyesi Komutan Yardımcısı, asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Ne zamandan beri buradasın?
Yarbay Harput, 3. Hudut Tabur Komutanı, asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgemde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Evet, sağ ol, sağ ol.
Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi 48 günden beri Pençe Kaplan ve Pençe Kartal Harekatı büyük bir başarıyla devam etmekte. Ve burada Mehmetçik gerçekten kendisine verilen görevleri büyük bir özveriyle 16 Haziran 2020 tarihinden itibaren yerine getirmeyi sürdürmektedir. Bu güne kadar icra edilen operasyonlarda tüm hakim arazi kesimleri silahlı kuvvetlerimiz tarafından kontrol altına alınmış bulunmakta. Mehmetçik tüm hakim araziyi kontrol edecek noktaya ulaşmıştır. Ve bu çerçevede operasyonlarımız devam etmekte ve teröristleri etkisiz hale getirmek için etmek maksadıyla yaptığımız bu çalışma aralıksız devam etmektedir. Bu faaliyetler sırasında, bu operasyon sırasında teröristlerin bütün inlerine girilmiştir. Teröristler tarafından kullanılan bütün mağaralar, barınaklar, sığınaklar, korunaklar tek tek aranmakta. Buradaki bütün malzemeler ortaya çıkarılmakta, teröristler ortaya çıkarılmakta ve bunların etkisiz hale getirilmesi için yapılması gereken ne varsa bunların hepsi yapılmaya devam etmektedir. Bugüne kadar yapılan operasyonlarda arkadaşlarım 83 terörist şu ana kadar etkisiz hale getirilmiştir. 359 mayın ve el yapımı patlayıcı, 267 sığınak ve barınak tespit edilmiş ve bu sığınak ve barınaklarda 13 adet AT 4 tank savar füzesi ele geçirilmiş. 300 civarında da el bombası yine ele geçirilmiş olup ayrıca bunlara ait birçok hafif silah ve bunlara ait birçok mühimmat da yine Mehmetçik tarafından ele geçirilmiştir. Son olarak dün teröristlerin Haftanin'de uzun süredir üstlenmiş oldukları Pirbela bölgesine girilmiş. Buraya son derece başarılı bir operasyon gerçekleştirilmiş ve bu operasyon sırasında teröristlerin büyük bir bölümü etkisiz hale getirilmiştir. Bunların sözde yönetici grubu da bu operasyonlar sırasında etkisiz hale getirilmiştir. Bunlardan 5'inin ölü olarak cesetlerine ve silahlarına ulaşılmıştır. Diğerlerinin de cesetlerine daha sonra yapılmakta olan, şu anda yapılmakta olan ve daha sonra yapılacak olan arama ve tarama faaliyetleri sırasında ele geçirileceği değerlendirilmektedir. Bu arada tabii operasyonlar sırasında Piyade Uzman Çavuş Süleyman Ural kardeşimiz, silah arkadaşımız şehit olmuştur. Bu vesileyle ben hem Süleyman Ural silah arkadaşımıza ve de tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Fakat burada şunu da hemen belirtmek isterim ki bugüne kadar olduğu gibi şehitlerimizin kanı yerde bırakılmadı, bırakılmayacak. Bununla ilgili yapılması gereken ne varsa yapıldı, yapılmaya devam edilecek ve en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar da bu mücadelemiz aralıksız devam edecek ve inşallah biz burada Bu teröristleri etkisiz hale getirmek suretiyle asil milletimizi bu terör belasından da kurtaracağız. Amacımız budur, gayretimiz budur. Buna çalışıyoruz. Ve şu anda milletimizin sevgisinden, güveninden ve duasından aldığımız ilhamla Mehmetçik gece gündüz demeden bu faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışla yürütülen bu faaliyetlere en sonunda en son terörist etkisiz hale getirmek suretiyle faaliyetlerimizin tamamlanmasına gayret göstermekteyiz. Şu anda karada, denizde, havada ve burada Irak'ın kuzeyinde çeşitli alanlarda görevleri başında olan gerçekten zor arazi ve hava koşullarında büyük bir fedakarlık ve kahramanlık göstererek faaliyetlerini sürdürmekte olan tüm silah arkadaşlarıma da kazasız belasız hayırlı başarılı görevler diliyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Sol!
Nasılsınız?
Sol!
Ders alın.